Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Merve Sezer Çoban. Kendisi Fertile Life Sağlık Grubu Çevre Hastanesi Hasta Hizmetleri Müdürü. Hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Merve Hanım, öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Sizi tanıyalım.
Tabii. Merve Sezer Çoban, 35 yaşındayım. Kırklareli Üniversitesi İşletme Yönetimi, Anadolu Üniversitesi Sağlık Kurumları İşletmeciliği ve yine Anadolu Üniversitesi Sağlık Yönetimi lisans mezunuyum. Aktif olarak 2007 yılından bu yana çeşitli sağlık kurumlarında farklı pozisyonlarda görev aldım. Çalışma hayatım boyunca hasta hakları birim sorumlusu, ayaktan ve yatan hasta hizmetleri sorumlusu, kalite yönetim direktörü ve hasta hizmetleri müdürü olarak çalıştım. Şu anda Fertile Life Sağlık Grubu Özel Çevre Hastanesi'nde hasta hizmetleri müdürü olarak görevime devam etmekteyim.
Harikasınız. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki Merve Hanım, hasta hizmetleri nedir? Hasta hizmetleri müdürü ne iş yapar?
Hasta hizmetleri, hastanın kuruma girişinden çıkışına kadar olan tüm süreçte hastayı karşılayan ve tıbbi kayıtlarını oluşturan, birimler arası yönlendirmeyi sağlayan, hekim ile hasta arasındaki köprüyü kuran, kurumu misafir eden ziyaretlerimizin tedavi süreçlerinin en hızlı şekilde tamamlanmasında etkin rol oynayan, aynı zamanda hastalarımızı ödemeler ve sigortalar kapsamında bilgilendirip faturalandırma süreçlerini tamamlayan ekibin tamamıdır. Hasta Hizmetleri Müdürü ise bahsetmiş olduğum tüm bu süreçlerde oluşabilecek aksaklıkları öngörüp yerinde çözümler üretmeye çalışan, tüm ekibin eğitim ve oryantasyonunu sağlayan, sistemdeki kayıtların denetimini ve kontrolünü gerçekleştiren, kriz anlarında acil aksiyon ve inisiyatif alabilen sağlık yöneticisidir.
Çok da güzel açıkladınız aslında. Teşekkür ediyoruz Merve Hanım.
Rica ederim.
Peki her meslekte olduğu gibi hem güzel yanları hem de zor yanları olabiliyor tabii ki. Peki sizin mesleğinizde sizin yaşadığınız zorluklar ya da keyifli anlar nelerdi?
Elbette. Güzel yanlarından bahsedecek olursam, bir hastanenin kapalı alanları da dahil olmak üzere neredeyse tüm birimlerinde hasta hizmetleri müdürlüğüne bağlı çalışan takım arkadaşlarımız mevcut. Birçok departmanla dirsek teması çalışıyoruz. Dolayısıyla birçok birim hakkında fikir sahibi olarak sağlık yöneticiliği anlamında kendimizi geliştirebiliyoruz. Güzel işler başardığımızda, mutlu hastalar gördüğümüzde bizler de mutlu oluyoruz. Keyifli yanları olduğu kadar zor yanları da var elbette. Bazı durumlarda uygun şartlar sağlanamadığında, hastalarımıza sunduğumuz çözüm önerileri onları yeterince tatmin etmediğinde bizler de zor anlar yaşayabiliyoruz tabii.
Tabii ki öyle. Aslında en birebir ilgilenen kısım siz oluyorsunuz hastanede hastalarla.
Evet, kesinlikle direkt temas halindeyiz. Aktif sahada çalışan bir departmanız.
Harikasınız gerçekten. Peki şu anda kurumunuzda verdiğiniz hizmetler nelerdir Merve Hanım?
Kurumumuzda poliklinik hizmetleri ve cerrahi hizmetler, diğer tıbbi birimler ve check-up hizmetlerimizle birlikte sağlık turizmi alanında faaliyet göstermekteyiz. Yurt içinden ve yurt dışından gelen hastalarımıza sağlık ve güzellik ihtiyaçları doğrultusunda hizmet veriyoruz. İhtiyaç duyulan tüm estetik operasyonları kurumumuzda gerçekleştirebiliyoruz. Yurt dışından gelen tüm hastalarımıza VIP transfer, 5 yıldızlı otelde konaklama hizmeti ve 7/24 tercüman desteği sunmaktayız.
Harika. Aslında konaklama ve tercüman hizmeti çok önemli bence.
Evet, kesinlikle.
Çünkü olmayan hastanelerde olabiliyor bu hizmetler ve bunun için başka kişilerle görüşmeleri gerekebiliyor ama gelip tek seferde her şeyini bir hastanede halledebilmek bence çok önemli.
Kesinlikle sağlık turizmi yapan hastanelerde önemli bir kriter.
Kesinlikle. Merve Hanım, bugüne kadar yaptıklarınızdan, kurumunuzdan bahsettik. Ben biraz da kurumunuzun geleceğe dair hedeflerinden, vizyonundan bahsetmek istiyorum sizlerle.
Hasta memnuniyetini en üst seviyede tutarak güzellik ve sağlık alanında değişim ve dönüşüm isteyen herkese en üst kalitede hasta hizmetlerini sunmak hedeflerimiz arasında. Bu arada İtalya ve Bulgaristan'da ofislerimiz mevcut. Aynı zamanda ileriki yıllarda bu ofislerimizin sayısını artırmak hedeflerimiz arasında Avrupa ve Amerika bölgelerinde. Yine ilerleyen yıllarda Türkiye'deki hastane sayımızı da genişleterek ülkemizin her bölgesindeki insanlara ulaşmayı hedefliyoruz.
Bunun çok kısa süre içerisinde olacağından da benim hiç şüphem yok.
İnşallah.
<laughs> Peki Merve Hanım, sizin gibi tecrübeli birinin gözünden bu mesleği kimler yapabilir, hangi özelliklere sahip olmaları gerekir ya da sağlık yönetimini kariyer olarak seçmek isteyen biri için ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Şöyle söyleyebilirim, bu pozisyonda çalışacak kişilere öncelikle güçlü bir iletişim diline ve liderlik vasıflarına sahip olması gerekmekte. Aynı zamanda kriz anlarıyla ve stresle başa çıkabilme ve zamanı yönetebilme yeteneği çok önemli bir kriter. Empati yapabilme, hasta memnuniyetini en üst seviyede tutabilme, çözüm odaklı çalışma ve sorumluluk almaktan kaçmayan kişilerin bu pozisyonu tercih etmesini öneririm. Çünkü sadece şikayeti çözümlemek değil, oluşan şikayeti teşekküre dönüştürebilmek de bu işin inceliklerinden. Sağlık sektöründe kariyer hedefleyen yönetici adaylarına tavsiyem şu olur. Sektördeki yenilikleri yakından takip ederek sürekli kendilerini güncel tutmaları ve çeşitli eğitim programlarıyla kendilerine değer katmaları olacaktır.
Harikasınız gerçekten. Çok da güzel bilgiler verdiniz bizlere. Çok değerliydi bilgiler bizim için. Çok teşekkür ediyoruz Merve Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Bir Başarı Hikayeleri programının da sonuna geldik. Bugün Merve Sezer Çoban bizlerleydi. İyi günler.